Merhaba arkadaşlar, Gül'ün Mini Bahçesi kanalımdan selamlar, sevgiler. Bugün sizlere begonvillerimle geldim. Begonvillerimin hem saksı değişimini yapacağım hem de size begonvil bakımı hakkında bilgi vereceğim. Bu arada bilmeyenler için söylüyorum, ben Gaziantep'te yaşıyorum. Gaziantep'te de begonvil büyütülebiliyor. Ama tabii ki kışın korumaya alacağız. Videoda da detaylardan size bahsedeceğim. O yüzden video izlemeye devam. Şöyle begonvilleri göstererek başlayayım size. Şu begonvilim arkadaşlar depremzede begonvil ama uyanışa geçti. Şöyle gözlerini gösterelim. Bakın uyanmaya başlıyoruz. E bu anaç begonvil ama bunu da yine kendim üretim yaptım. Köklendirdim, büyüttüm. Bunlar da yine kendi üretimim olan begonviller. Ama bunlar içerideydi. E, soğuk yemedi. E, şu soğuk yediği için dışarıda biraz geç uyanışa geçti. Şimdi bunları dikeceğiz. Şunların saksısını değiştireceğim ama üç tanesinin. Bunun saksısını değiştirmeyeceğim ama ondan sonra yeni yerine geçireceğim. Ve saksı değişimi esnasında da size biraz begonviller hakkında bilgi vermek istiyorum. Size köklendirme konusunda da bir e, ek bilgi vermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, çeliklerinden köklendirdiğim begonviller ve canlanmış durumdalar ama bunların çeliklerini alalı bir dört ay falan oluyor. Bunlar ama iyice köklendikten sonra toprakla buluşacak. Yani bir sekiz aylık falan olduğunda dikiyorum ben. Yani sonbahara girerken bunları da toprakla buluşturacağız. Üretimi de bu şekilde çelikleri suya koyarak sabırlı bir şekilde bekleyerek köklendirebilirsiniz. Şöyle size kökleri de göstereyim. dört aydaki sonuç bu. Çok güzel bir şekilde de kök salmışlar ama daha dikime hazır değil. Biraz daha köklendikten sonra dikilecek. Dikim için üç tanesini buraya getirdim. Şurada da benim karışımım olan yine toprağım var. Şurada da saksılarımı hazırladım. Saksıların drenaj delikleri önemli. Biraz kapanmıştı. Onları da biraz açtım ve hemen dikelim. Arkadaşlar şu saksı da zaten depremde kırılmıştı. Onun için de değiştiriyorum. Ama bir de zaten boyutuna göre saksısı ufak. Begonvilimizi diktik arkadaşlar. Saksı boyutu da gayet güzel oldu. Kendisine boyutuna göre uydu. Şuraya da demirimizi yine diktik ve şuradan da bağladık. Bu normalde sarmaşık begonvil, onu belirteyim. Bodur begonviller böyle olmuyor. Bunlar bayağı boylu, sarmaşık türü. Daha da uzuyorlar. Bu budandığı için böyle. O köklendirilmiş çelikler de arkadaşlar zaten e, budanan dallardan köklendirilenler. Bu bilgiyi de size vermiş oldum. Evet, bakım hakkında da biraz bilgi vereyim mi şimdi dikmişken? Önce bu begonvillerin konumundan bahsedeyim arkadaşlar. İç mekanda büyütecekseniz e, gel geç bir güneş alacağı bir yere odanızda konumlandırabilirsiniz. İçeride de dışarıda da yaşayabiliyor ama Dondurucu soğuklarda maalesef dışarıda yaşatamıyoruz. O yüzden Gaziantep gibi e, dondurucu iklime sahipseniz, karasal bir iklimseniz o yüzden içeride büyütmeniz gerekiyor. İçeride de gel geç güneş alması yeterli. Konumu bu şekilde. Gelelim sulamasına. Suyu seviyor arkadaşlar. Toprağını kontrol ediyoruz. Doyasıya suluyoruz. Her tarafına değecek şekilde. Çok güzel köklenen bir tür. Zaten ağaç türü aslında. O yüzden de sulamaya dikkat ediyoruz. Kışın az istese de yazın çok isteyecektir. Sulamasını da ona göre gerçekleştiriyoruz. Gelelim toprağına. Toprak bahçe toru toprağını seviyor. Toprağı çok ayırt etmiyor ama benim karışımım yine bahçe toprağına biraz torf, biraz perlit ve koyun gübresi. Gübre de zaten hayvan gübresi vitamin için kullanıyorum. Çok da güzel, sağlıklı büyütüyor bitkilerimi. Ee, çoğaltımından da bahsettim zaten size. Budamından da bahsettim. Budadığınızda suya köklendirip çoğaltabiliyorsunuz çeliklerinden. Konumundan da bahsettim. Sulamasından da bahsettim. Ve hemen diğer çiçekleri dikip arkadaşlar ondan sonra yine e, video izlemeye devam edin. E, yine ekleyeceğim bilgiler de olabilir. Çünkü aklıma gelmiyor bazen böyle direkt konumundan bahsederken e, size çiçeği gösterirken e, farklı bilgiler e, söyleme, ihtiya- söyleme ihtiyacı duyuyorum ve o zaman da ekliyorum. Can suyunu şimdi vermeyeceğim. Birazdan vereceğim. Çünkü bir tane daha var dikeceğim. Onları da diktikten sonra yeni yerine yerleştirip can suyunu vereceğiz. Ve ondan sonra gelişimini hep birlikte de ilerleyen videolarda gözlemleyeceğiz. Çiçeklendiğinde de yine size yeni yeni videolarla geleceğim. Begonvillerin dikim işlemi tamam arkadaşlar. Gözüme de çok kötü güneş geliyor. Bugün hava çok güzel, güllük güneşlik. Çiçeklerimizi de yeni yerine alalım. Begonvillerimiz yeni yerini aldı. Sıra can suyunda. Şöyle bolca gezdiriyoruz arkadaşlar. E, bu bir sürahi bu su <laughs> buna anca yetecektir. O yüzden hepsini buna boşaltacağım. Diğerine tekrar getireceğim. Yeni yerlerinde bence çok güzel konumlandırdım. İyi oldular. E, şu arkadaşlar yeni izleyenler için söyleyeyim, depremin izleri. Bunlar da e, grenli boyayla inşallah kapatılacak ama e, köy evi Tadilatı, inşaatı videolarım Gül ile Hayata Dair kanalımda. O kanalıma da abone olabilirsiniz. Burada çiçeklere dair videolar var. Orada köy evine dair videolarım var. Abone olur, olursanız da çok sevinirim. Evet, şöyle begonvillerin yerini göstereyim. Şurada da iki begonvilimiz var. Bunları da buraya konumlandırdım. Yani kapı girişlerine begonviller geldi. Bir de boya olsaydı daha mükemmel gösterecekti çiçekleri. İnşallah boyandıktan sonra da yine yeni videolarla zaten karşınızda olacağım. Yeni haliyle de göreceksiniz. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Yeni videolardan haberdar olmak için de bildirim zilini açabilirsiniz. Çünkü çeşit çeşit yeni yeni videolarla geleceğim. Bakın e, sardunyalarım da açmaya başladı. Bir tanesi turuncuymuş, bir tanesi pembeymiş. Tabii ben renklerini unuttum dikim yaparken. Yeni şitillediğim sardunyalarım da bunlar. Bunlar da çiçeklenmeye başlıyorlar. Evet, yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.